Merhabalar sevgili arkadaşlar. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bu sayfayı e, çokça gördük arkadaşlar videolarımızda. E, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı anlatmaya bağlı metinlerde, yani roman ve hikaye türünde arkadaşlar biz daha önce Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenleri, toplumcu gerçekçi öykü ve romanı, bireyin iç dünyasını esas alan eser ve yazarları görmüştük bu üç bölümü. Şimdi son bölümdeyiz arkadaşlar. Bu dersimizde modernizm ve postmodernizmi esas alanlar üzerinde duracağız. Özelliklerini göreceğiz arkadaşlar. Modernizm ne demek, postmodernizm ne demek ve bunların üzerinde duran yazarlarımız, şairlerimiz kimler göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda modernizm ve postmodernizm esas alanlar arkadaşlar neymiş? Modernizm arkadaşlar ne demek? Modernizm geleneksel yapıyı reddedip yeniyi oluşturma anlayışını benimseyen kişilerdir arkadaşlar. Yani modern, modern derken yeni demek istiyorlar. Merak uyandıracak bir olayın anlatılması değil, olayın birey üzerindeki etkisinin yansıtılması önemlidir arkadaşlar. Burada modernizm yani yeniyi oluşturma anlayışı içerisinde birey çok etkili bir e, kavram olacak arkadaşlar. Gerçeğin dış dünyada değil, insanın iç dünyasında olduğuna inanılmış, toplumsal olanı değil, insanın iç dünyasına yani psikolojik olana, bireyin ruhuna, bilinçaltına yönelinmiştir. Yapıtlarda sanatsal boyuta, tekniğe, kurgulama yöntemine, dilin kullanımına, dile dayalı oyunlara ve biçime önem verilmiştir. Demek ki dil oyunları son derece önemli. Yapıtlarda diyalog ve hikaye etme, yani karşılıklı konuşma, biliyorsunuz diyalog karşılıklı konuşmaydı. Karşılıklı konuşma ve hikaye etme, yani e, olay yerine ne var arkadaşlar? Bilinç akışı, iç monolog yani iç konuşma yöntemleri kullanılmış. Geriye dönüş tekniğinden yararlanılarak zaman zinciri kırılmıştır. Biliyorsunuz arkadaşlar geriye dönüşlerde özellikle bazı okuduğumuz romanlarda ya da izlediğimiz dizilerde beş yıl önce, işte on yıl öncesinde arkadaşlar geriye dönüş tekniği de vardır. Burada da görüyoruz. Modernizmde de arkadaşlar modernizm esas alan yazarlarda da geriye dönüş tekniği vardır. Şimdi modernizmin peki başka özellikleri var mı? Modernizmde somut dünya gerçekliği yerine soyut gerçeklik önem kazanıyor. Bakın zaten işin içerisinde ne vardı? Bilinç akışı vardı. İşin içinde ne vardı? Bireyin iç dünyası vardı. İç dünya olduğuna göre ne olacak? Somut değil, soyut gerçeklik önem kazanacak. Freud'un psikanaliz çalışmalarından varoluşçuluk akımından etkilenmiştir. Zaten Freud'da ne vardı? E, içe bakış yöntemi vardı arkadaşlar. Ve e, insanların iç dünyasını önemsiyordu. Onların psikolojilerini inceliyordu. E, tam modernizme göre e, bir kural aslında bu.
İletişimsizlik, psikolojik yabancılaşma, korku, sevgi, kıskançlık, tutku, inanç, inançsızlık, bireyin kozmik yaşamı, toplumla çatışmaları, geleneklere başkaldırı ve yalnızlıkları anlatılır arkadaşlar modernizmde. Yani ne var burada? E, olumsuz e, özellikler, e, insanları olumsuz etkileyen özellikler modernizmde anlatılmıştır. Şimdi modernizmden sonra postmodernizmdeyiz arkadaşlar. Postmodernizm. Post arkadaşlar sonra anlamına ge- geliyor ve buna gelmekle birlikte, sonra anlamına gelmekle birlikte modernizmden devam eden, ondan kaynaklanan, onun aşılmaya çalışılması anlamına da geliyor arkadaşlar. Yani hem onun modernizm sonrası anlamına geliyor hem de onu devam ettirmek, onu aşmak anlamına da geliyormuş. Kısacası postmodernizm, modernizm sonrası bir üstü ya da ötesi olarak tanımlanıyor. Şimdi postmodern roman, modern romanı tartışmayı ve aşmayı hedefliyor. Diyor ki biz onlardan daha iyi olabiliriz. Ve onların yaptığı şeyleri ne yapalım? Tartışmaya açalım. Konudan çok konunun anlatış biçimi önemseniyor arkadaşlar postmodernizmde. Romana gerçekçi olma endişesinden çok kurmaca bir ürün gözüyle bakılmıştır. Kurmaca ne demekti? Yazarın kafasında kurduğu dünyaydı arkadaşlar. Yani gerçekçi olmasına gerek yok postmodernizme göre. Yazarın kafasında kurduğu dünya olması yeterli. Anlamı üreten okurdur anlayışıyla hareket ediliyor. Yani arkadaşlar bunlar e, diyorlar ki e, her okuyan, her okumada yeni bir yorum çıkabilir arkadaşlar. Yani biz de e, bu dönemdeki postmodernizm yazarlar arkadaşlar ne yapmışlardır? E, özellikle yoruma kapalı, yani her okuyucunun farklı yorumlar çıkarabileceği eserler yazmışlardır. Yazar zamanı ve mekanı belirsizleştirmekte, zaman dilimi karışık kullanmakta özgürdür. Yani burada postmodernizmde zaman ve mekan ille de şu zaman şurada geçiyor diye bir anlayışa gerek yoktur arkadaşlar. Zaman ve mekanda belirsizlik söz konusu olabiliyor. Şimdi tek bir konu tek bir bakış açısıyla verilmiyor postmodernizmde arkadaşlar. Birden çok bakış açısına yer verilebiliyor. Yani bazen hem ilahi bakış açısı hem gözlemci bakış açısı ya da kahraman anlatıcının bakış açısı e, gibi birçok bakış açısıyla ne yapılabiliyor? Birden fazla bakış açısıyla tek bir konu anlatılabiliyor ya da birden fazla konu anlatılabiliyor. Farklı teknikler kullanılarak e, kurgu karmaşıklaştırılıyor arkadaşlar. Postmodernizmde zaten karmaşıklık vardır. Şimdi şöyle düşünün. Eğer okumayı çok fazla sevmeyen e, bir arkadaşınız varsa ona postmodernizm bir kitap önermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü postmodernizmde işte dediğim gibi yoruma kapalı, e, okudukça anlaşılan e, kavramlar vardır, cümleler, paragraflar vardır. O yüzden de postmodernist yazarları ve eserlerini anlamak ya da modernizm Biraz daha açıklayıcıdır en azından ama postmodernizm kitapları özellikle okumayı bilmeyen, özür diliyorum, okumayı çok sevmeyen arkadaşlarımız için zorlayıcı eserler olabilir. O yüzden çok tavsiye etmiyoruz. Üst kurmaca tekniğiyle okura yapıtın nasıl kurgulandığı hakkında bilgi verilmiş. Montaj tekniğiyle farklı edebi türlerden bölümler alınmış. Mesela gazete gibi e, türlerden bölümler alınıyor. Yapıda, yapıta montajlanıyor. Metinler arası düzlemden yararlanarak başka yapıtlara göndermeler yapılıyor arkadaşlar. Yani metin içerisinde metin görebiliyoruz arkadaşlar. E, bu teknikte üst kurmaca tekniğiyle postmodernizmde. Demek ki e, modernizm sonrası ya da onun ötesi anlamına gelen postmodernizmin de arkadaşlar özellikleri bunlar. Şimdi yavaş yavaş yazarlarımıza başlayalım. Kimle başlıyoruz? Oğuz Atay'la başlıyoruz arkadaşlar. Oğuz Atay modern romanın öncülerindendir. Tutunamayanlar ki çok meşhurdur arkadaşlar. En çok satanlar listesinde bir hayli kalmıştır. Tutunamayanlar adlı romanıyla bin dokuz yüz yetmiş T R T Roman Ödülünü kazanır. Postmodern romanın ilk örneği kabul edilir Tutunamayanlar adlı roman arkadaşlar. Demek ki postmodern romanın ilk örneği Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı eseri. Yapıtlarında toplum kurallarıyla çatışan, kent kalabalığı içinde yalnızlaşan ve yabancılaşan aydınların iç dünyasını anlatmıştır. Zaten modernizm ve postmodernizmdeki konular da buydu değil mi? Yabancılaşma, kalabalık, yalnızlık gibi. Eserlerinde alay ve dokundurma vardır arkadaşlar. Yani ironi vardır. Şimdi eserlerine bakarsak öykü korkuyu beklerken arkadaşlar, tiyatro oyunlarla yaşayan, roman Tutunamayanlar'da arkadaşlar ee, kim var? Selim Işık ve Turgut Özden karakterleri var. Bunu unutmuyoruz. Karşımıza çıkabilir. Selim Işık ve Turgut Özden karakterleri nerede var? Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanının karakterleri. Bir bilim adamının romanı arkadaşlar. Kimi anlatır burada? Üniversitedeki Oğuz Atay'ın hocası arkadaşlar Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı biyografik romandır. Sonra Tehlikeli Oyunlar diğer romanı, Eylem Bilimi arkadaşlar diğer romanı. Arkadaşlar şimdi e, biz bugün e, postmodernizm ve modernizmin özelliklerini gördük e, ve Oğuz Atay'ı, e, Oğuz Atay'la bu dönemdeki şair ve yazarlarımıza başladık. E, yani Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı anlatmaya bağlı metinlerde modernizm ve postmodernizmin birinci e, bölümünü bitirmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.